Merhabalar, harika bir imam bayıldı yapacağız. Şimdi bunun için tavamın içerisine azıcık zeytinyağı koydum ve alaca doğradığım patlıcanları birazcık kızartacağım. Aynı tavamın içerisine bir tane soğanı, büyükçe bir soğanı ince ince doğrayıp koydum, kavuracağım. Hafif pembeleşen soğanlarımın üzerine bir tane yeşil, bir tane de kırmızı kapya biber doğradım. Bir tane domates doğradım. Yarım yemek kaşığı kırmızı biber, bir çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ve altını kapattığım harcın üzerine maydanoz da koydum ve hazır hale geldi. Şimdi kızarttığım patlıcanların orta kısmından şöyle keseceğim. Ortasını açtığımız patlıcanların içerisine harcımızdan koyuyoruz. Ve son olarak içerisine yarım yemek kaşığı salça ve yarım su bardağı su ile hazırladığım sosumu da ekliyorum. yüz seksen derece fırında yaklaşık otuz beş dakika kadar pişecek. Ve yemeği fırından çıkardım. Nefis kokuyor. Şimdi servis edeceğim. Ve yemeğim servise hazır. Gerçekten çok nefis oldu. Kokusu da çok harika. Mutlaka deneyin. Deneyen herkese afiyet olsun.